O Ömer ve Hana.
Zavallı kaplumbağa.
Vay anneciğim baksana. Bugün çok ama çok eğlenceli.
Sahilde piknik için şahane bir gün.
Haydi gelin.
Kale yapalım.
Ailemizle harika bir gün. Ha? Vay be, bu gerçekten büyük bir çöp.
Hey Hana, çöpün yeri neresi?
Çöp kutusu.
İşte annesinin güzel kızı.
<laughs>
Hana, Hana, çabuk gel.
Ha? Tamam.
Ha. <laughs>
Ha? Baba? Baba? Baba?
Ha!
Baba. Ha? Kafandaki ne?
Ha? Çöp?
Hasbünallah. Aha! Çöpleri toplayalım. Plastikleri topla ve torbaya koy.
Temizle ve poşetle. Tüm balıklar yüzmek ister.
Ha?
Balık mı dedin anne?
Evet, burası balıkların yaşadığı yer.
Ve sadece balıklar değil biliyorsun. Deniz aslanları, deniz atları, deniz anası, kaplumbağalar ve her türlü canlı var.
Vay, ne kadar da çok var.
Ama bu kadar çöp denizde yüzerken hepsi nasıl hayatta kalabilir?
Ha? Ha? Aa!
Bu çok üzücü.
Bu yüzden etrafta asla çöp bırakmamalıyız.
Tamam.
Ha? Hey, bir tane daha var.
Ha? Bu kaplumbağa.
Ha?
Kaplumbağa mı? Ben de göreyim, ben de göreyim.
<laughs> Ha?
Allahu Ekber.
Bana bir bıçak getirebilir misin?
Bir dakika.
Zavallı kaplumbağa. Dayan biraz, tamam mı?
İşte oldu. Elhamdülillah.
Korkma tatlı kaplumbağa.
Sana yardım etmeye çalışıyoruz.
Ömer, bana bir havlu getirir misin?
Tamam anne.
Bu çok üzücü. Biraz daha dayanmalısın.
Elhamdülillah.
<laughs> İşte bu yüzden etrafta çöp bırakmamaya dikkat etmeliyiz.
Yaşasın. Güle güle kaplumbağa. Tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Artık çöp yememek için elinden geleni yap.
Dünyamıza çok fazla zarar verildi. Ve bunun hepsi insanlar yüzünden.
Zavallı kaplumbağa.
Arkadaşlar, lütfen etrafta çöp bırakmayın, tamam mı?
Bunlar denizi kirletiyor.
Deniz birçok hayvanın evi.
Bu yüzden temiz kalmasına yardımcı olmalıyız.
Allah bundan çok hoşnut olur.
Elhamdülillah.